Cebeci istasyonunda bir akşamüstü. İncecikten bir yağmur yağıyordu yollara. Yeni baştan yaşıyorduk kaderimizi. Sıcak bir sevda yüreğimizin başında bağdaş kurup oturmuştu. Acımsı, buruk. Mühürlenmişti ağzımız bir sessizlik içinde. Sessizliği üstümüzden atamıyorduk. Bir saçak altında kararsız, yorgun saatlerce duruyorduk. Kimse görmüyordu bizi. Cebeci istasyonunda bir akşamüstü, yeni baştan yaşıyorduk kaderimizi. Cebeci istasyonunda bir akşamüstü bir başka türlüydü bu insanlar. Sen bir başka türlüydün. Gözlerin öyle bilinmez bir renkteydi. Gözlerin gözlerimde erimekteydi. Bir mermer heykel gibi yanımda duruyordun. Beni bırakma diyordun. Meyhane sarhoşları gibi sırılsıklam bir yalnızlık duyuyordum. Ağlıyordum, ağlıyordum. Cebeci istasyonunda bir tren nefes nefese soluyordu. Gerilmiş bir keman teli gibiydik. Ankara Kalesi'nde bir eski çalar saat bilmem kaça vuruyordu. Bir yağmur yağıyor inceden ince, içimizdeki bin bir düşünce harmanlar misali savruluyordu. Ankara Kalesi'nde bir eski çalar saat bilmem kaça vuruyordu. Bir yağmur yağıyordu inceden ince. İçimizdeki bin bir düşünce harmanlar misali savruluyordu. Islanmış bir ceylan yavrusu gibi tiril tiril titriyordun. Gitsek, gitsek diyordun. Yüreğimin atışından deli gönlümce sırılsıklam, paramparça, perme perişan türküler söylüyordum. Ağlıyordum, ağlıyordum. Şimdi, şimdi seni düşünüyorum. Cebeci yollarında rüzgarlar esiyor, serin, paramparça düşmüş gönül ufkuma, iki yıldız gibi gözlerin. Gel, gel ey ciğerime saplanan hançer, gel ey yüreğime oturmuş kurşun. Göçmen kuşlar gibi çok uzaklardan, gel artık, ne olursun, gel artık.